Evet, Boğa burcu hoş geldin. 4 Mart 10 Mart arası haftalık okumana hoş geldin Boğa burcu. Birazcık kartlarımı karıştırayım, hemen başlayalım. Boğa burcu için 4 Mart 10 Mart arası haftalık burç yorumu. Boğa burcu için 4 Mart 10 Mart arası haftalık burç yorumu. Bir tık kırgınım bu arada, hani hastalık geçiriyor işte, mesela boğaz ağrısı gibi bir tarz bir şey yaşıyor olabilir misiniz bu ara? Birazcık daha açıklama alayım, hemen başlayacağım. Çok fazla majör arkanamız geldi, onu söyleyebilirim. Bakalım bakalım. Şimdi iki tane durum var. Nasıl anlatacağım ben bunu size? Şimdi eğer Koç burcu tanıdığınız birisi varsa, dediğim gibi birkaç tane durum var, söylüyorum. Koç burcu tanıdığınız birisi varsa, işte bu ne bileyim bir baba figürüdür, bir kaynana, kayınpeder figürüdür. Hani böyle yaşlı birisinin, sizden yaşlı, yani sizin büyüğünüz olan birisinin sanki nasıl diyeyim, evliliğinizde veya aile hayatınızda sanki böyle bir nazarı varmış gibi hissediyorum. Birincisi buydu. İkincisi, şöyle, eğer Koç burcuyla evliyseniz de, şu anda evliyseniz bu Koç burcunun iş yerinde bir yükselme tarzı, bir terfi tarzı bir şey haberini bu hafta alabilirsiniz. Onu söyleyebilirim. Genel olarak bu hafta ailenizle ilgili böyle hani şey çıkmış, nasıl diyeyim, ailenizin daha harmoni içinde olduğu, daha böyle nasıl diyeyim, rahat ve duru bir hafta olduğunu görüyorum. Arkadan da bu arada frekans açtım. Eğer hiç denemediyseniz siz de deneyebilirsiniz. Ben şu anda 963 Hz'i dinliyorum. Azıcık kısayım şöyle. Bakalım Boğa burcu. Dediğim gibi Koç burcu olan birisi, bir büyüğünüz varsa eğer, bu kişi bir tık nazar değdiriyor olabilir veya dışarıdan hani tanıdığınız ve sizden birkaç yaşta olsa büyük bir insan ve Koç burcu olan bir insanın sanki sizin evliliğinize, sanki aile hayatınıza nazar değdirdiğini görüyorum. Bunu söyleyebilirim. Veya onun dışında arkadaşlar, evliyseniz de bu hafta eğer bir Koç burcuyla evliyseniz bu hafta sanki nasıl diyeyim, evlilik hayatınızın, evlilik ilişkinizin güzel gideceğini söyleyebilirim. Bakalım. Şimdi birazcık daha alalım. Boğa burçlarım için 4 Mart 10 Mart arası haftalık burç yorumu. Boğa burçlarım için.
Özellikle para konusunda bir yükselme görüyorum. Hatta bu para konusunda yükselme için sanki bu kişi birazcık fazla uğraşmış gibi. Dediğim gibi mesela atıyorum, nasıl diyeyim ya, bir üst kademeye yükseliyor gibi. Bir terfi alıyor gibi. Nasıl anlatayım? Bir yerde işçiyse mesela o işçileri yöneten, hani nasıl diyeyim, onbaşı, yüzbaşı, binbaşı falan, hani o tarz yükselerek gidiyor ya. Hani sanki böyle kendisi ilk başta işçiyken, atıyorum mesela inşaat işiyle uğraşıyor diyelim ki, inşaat işçisi. Bu kişi inşaat işçisiyken, işçiyken bir anda terfi alıyor ve mesela atıyorum 10 kişilik bir takımı yöneten ustabaşı oluyor. Tam <laughs> olarak bilmiyorum ama hani böyle bir tık üste çıkma şeysi var ve uzun zamanlar, hatta 5, hani 4-5 senedir bunun için uğraşıyor olabilir. 4-5 senedir hani nasıl diyeyim, yükselmek için uğraşıyor olabilir. Özellikle bu hafta hani terfiyle beraber ben maaşına bir zam geleceğini görüyorum bu kişinin. Bu kişi siz de olabilirsiniz bu arada. Hani kendinize göre uyumlamayı unutmayın aynı zamanda. İşte ne bileyim, siz Koç burcusunuzdur, eşiniz Boğa burcudur. Siz de buraya gelip onun için izliyor da olabilirsiniz. Hani ama genel olarak ben bir çok uzun zamandır uğraştı, 4-5 senedir uğraştı, terfiyi bu hafta alacağını, o ne diyeyim, para şeyini bu hafta alacağını görüyorum. Bakalım. Ama ben boğa burçlarım için neler bekliyor beni? 4 Mart, 10 Mart. Ay, kartlarım bir anda fırladı. Bu arada dolmuşsunuz. Niye böyle oldu? Niye bu kadar streslisiniz? Niye bu kadar dolmuşsunuz? Bakalım. Kartlarınız yerinde duramıyor gibi şu anda. Bir dakika. 4 Mart 10 Mart arası Boğa burcum için. 4 Mart 10 Mart arası. 4 Mart 10 Mart arası. Şimdi aklıma ilk önce şöyle bir şey geldi. Acaba bu partner olabilir, bir arkadaş olabilir. Yakınınızdan birisi sanki seyahatiyle ilgili bir yalan söylemiş olabilir de onun için izliyor olabilir misiniz? Veya bir seyahate gitmesi, hani bir belki iş için olur, bir şey için olur. Sanki sizi böyle rahatsız ediyor gibi. Bir yerden bir yere gitmesi, bir yerden bir yere, hatta bu dediğimiz terfi olayı da sizi rahatsız ediyor olabilir. Bunun sebebi ne bilmiyorum ama bir dakika bakalım. Bakalım boğa burçlarım için ne bekliyor? Boğa burçlarım için 4-10 Mart arası.
Bu aralar eğer aldatmayla ilgili bir şüpheniz varsa, özellikle partnerinizle alakalı, kişiyle alakalı, ben bunu şüphelerin doğru olmadığını düşünüyorum. Onu söyleyebilirim. Sanki nasıl diyeyim, onun yaptığı hareketleri başka yorumluyorsunuz da onun yaptığı, nasıl diyeyim? Birazcık daha kart alacağım. Birazcık daha kart alalım bakalım. Bence bu partnerinizle alakalı dediğim gibi şeylerin doğru olduğunu düşünmüyorum. Sadece bu kişi birazcık kendi kişiliğinden dolayı sanki böyle ne derler, birazcık fazla özgüvenli, birazcık nasıl diyebilirim böyle size? Arkadaşçıl davranan, belki de hani arkadaşlarına bile hani nasıl diyeyim, genel olarak kişilik olarak bu kişinin flörtöz veya arkadaş canlısı bir insan olduğunu, bu yüzden de hatta yakışıklı bir insan olabilir, güzel bir insan olabilir. Bu yüzden de hani sanki sizin aklınızda böyle şey varmış gibi, nasıl diyeyim, bir şüphe varmış gibi. Sadece şunu bilin, bu insanın şeyi böyle, ne derler, kişiliği böyle. Başka insanlar bence siz yakınınızda birisinden, yakınınızda demeyeyim de partnerinizin yakınınızdaki birisinden şüpheleniyorsunuz. Hani bu kendi partnerinize karşı tutumlarından böyle, yani sen ne alaka, ne yapmaya çalışıyorsun? Yani ne bileyim, hareketleri böyle sanki ona yavşıyormuş gibi geliyor olabilir. Lakin ben partnerinizin bunu görmediğini veya görse bile umurunda olmadığını söyleyebilirim. Yani hani onu şey yapan bir şey değil. Yani uykunuzu kaybetmenize değecek bir şey değil. Bunu söyleyebilirim. Bakalım Boğa burcu için. Kule kartı. Azıcık daha alalım mı? Veya şu andaki eğer partnerinizle daha sevgili konumundaysanız, daha böyle birazcık daha kart alacağım. Nedir hocam? Şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bu kişinin şöyle görüyorum ben. Hani dediğim gibi bu kişi arkadaş canlısı, değil mi? Bu kişi öyle davrandığı için, yani arkadaş canlısı, işte birazcık da flörtöz bir kişiliği olduğu için. Tabii ben bu tarz insanları sevmiyorum ama hani sevgiliniz veya eşiniz bu tarz bir insansa sanki bu davranışlarından dolayı siz böyle artık hani iyice güvenmemeye, iyice güveninizin gitmeye başladığını görüyorum. Bunu söyleyebilirim. Bir de şunu diyeceğim. Bu kişi size bunun doğru olmadığına dair bir tane kanıt sunacak gibi hissediyorum ben. Bir yüzük olabilir. Herhangi bir şeyle size sanki bunun doğru olmadığını kanıtlamak için geri geleceğini düşünüyorum. Hani Nasıl diyeyim? Hatta yakınınızda oturan bir komşuyla alakalıysa, bir akrabayla alakalıysa, hani sanki yakınınızda oturan, evinizin yakınında oturan birisiymiş de bu şüphelendiğiniz kişi. Diyor ki istersen taşınalım hani buradan. Hani senin onun doğru olmadığını bil yani. Hani ben bu kişi bana öyle davranabilir ama hani o benim umurumda değil tarzında bir yorum görüyorum. Umarım olayın hikayesini bana yorumlarda yazarsanız, çünkü çok merak ettim ve aslında çok fazla yöne de çekilebilecek kartlar geldi. Öyle söyleyebilirim. Umarım hikayesini doğru yazarsınız. <laughs> Bu anlattığımın doğrusunu yorumlara yazarsınız. Hani şöyle şöyle oldu, böyle böyle oldu tarzında. Merak ediyorum gerçekten Boğa burcu. Bakalım. Bu hafta genel olarak aile hayatı, partneriniz, hani o tarz ilişkilerle, ikili ilişkiler konusunda çıktı. Umarım beğenmişsindir. Umarım çok güzel geçer haftan. Bir dahaki burç yorumunda veya deste seç yapmayı planlıyorum ama bakalım. İnşallah yetiştirebilirsem. En kötü haftaya burç yorumlarında görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Haftaya görüşürüz. Bay bay.